B C kenarı bir zemine yerleştirilmiş ve B A C açısı otuz olan bir dik üçgen verilmiştir. Şekilde görüldüğü gibi. Bu dik üçgen C noktası etrafında saatin dönme yönünde kırk derece döndürülerek B noktası B üssü noktasına ve A noktası A üssü noktasına getiriliyor. Gördüğünüz gibi şuradan şuraya, şuradan da şuraya gelmiş. A C ile buna göre A C ile A üssü B üssü doğru parçaları arasındaki dar açı kaç derecedir? A C ile A üssü B üssü, yani bize şu açı sorulmuş. Peki sevgili arkadaşlar, bakın ne yaparız? Şu C kenarı sabit tutularak, değil mi? B C döndürüldüğü için şurası kırk derece bakın döndürülmüş, değil mi? Güzel. O zaman başlangıçta şurası kaç dereceydi? altmış dereceydi. O zaman ne kaldı buraya? yirmi derece kaldı. Bakın üçgen değiştirilmediği için burası dikse burası da diktir. Dolayısıyla buraya yetmiş kalır. Ters açılardan alfamız da yetmiş olacaktır. Cevabımız C'dir.